Her ikisi. Temsil burada teşbih anlamındadır. Çünkü temsil e, literatürde bazen misal verme, örnek verme anlamına da geliyor. Bazen de temsil teşbih anlamına geliyor. Bazen temsil istiare-i murekkebe anlamına da geliyor. İstiare-i murekkebe, çünkü biz istiareyi genelde ikiye ayırıyoruz. Bir, müfretlerde olan istiare, ona mecaz-ı lügavi diyoruz. Müfretlerde olan istiare. Mesela raytu eseden yusalli istiareyi. Bu müfrette esette oluyor. Bunu mecaz-ı lügavi diyorlar. Ve mecaz-ı lügavinin bir kısmı olan istiare. Bazen de mürekkeplerde oluyor. Yani birkaç, bir grup eşya bir grup eşyaya benzetiliyor. Tek tek şeyler arasında bir teşbih düşünülmeksizin bir vaziyet bir vaziyete benzetiliyor. Buna da istiare-i mürekkebe de denir. İstiare-i temsiliye de denir. Temsil de denir. Üçü de kullanılır. Şimdi burada e, diyor vasa enne temsileyni, her iki teşbih, burada teşbih anlamında min cümleti temsilat-ı murekkebeti, mürekkep teşbihlerdendir. Dûnel mufarrakati, yoksa ayrı ayrı teşbih değil. Yani tek tek her bir grupta yer alan fertler arasındaki teşbih değil. La yutekellefu li vahidin vahidin şey'un yukaddaru şebehuhu bihi. Her biri için. Mesela diyelim ki burada ev kasayyibin mines semai fi zulümatun. Mesela sayyib için bir şey, zulümatun bir şey, ve ra'dun ve barkun bir şey. Bir, birer müşebbeh e, düşünülmüyor. Yok.
Seni bir kaderin bir kaderi şebe
Yukadderu, yukadderu.
kadderumdur.
Tabii. Şebehu bi, yani teşbihi, o her bir şeyin diğer şey teşbihi ne yapılsın? Düşünülsün. Takdir edilsin burada. Düşünülsün. Beyanuhu, bunun izahı şu. Ennel araba, Araplar te'hudu eşya'a furada mazulen ba'duha an ba'din. Lem ye'huz hâzâ bihuczeti zâke fetuşebbihuha binazâiriha. Bazen Araplar bazı şeyi furada tek tek alırlar. Ne demek furada? Yani mazulen ba'duha an ba'd. Bazıları diğer bazılarından hüküm itibariyle ke, ilişkisi kesilmiş. Mazul edilmiş, yani izole edilmiş. Lem ye'huz hâzâ bihuczeti zâke. Bu diğerinin hüccet şu Kemerimizi bağladığımız hüccet kemer yani. Bel bağladığımız şey kemer. Yani birisi tabi birisinin diğerinin kemerini tutması eşyanın arasında e, ilişkinin olmasından kinaye olarak kullanılır. Yani birisi diğerinin kemerini tutmamış, yani aralarında teşbihte bir ilişki yok. O furada dediği o. Fetuşebbihuha binavairiha, ne ki yani o öbürünün ben kemerini tutmamış ki siz her birisini diğer efendimiz benzerine ne yapasın? Teşbih edesin. Bu menfiye musa şeydir. Bu, bu fetuşebbihuha e, bu lem ye'huz var ya nefi. O nefiye mufarradır. Onu almamış ki yani şey afwan nefi dedim yok. Menfiye mufarradır. Yani birisi öbürünün kemerinden tutunca ne oluyor? Yani aralarında bir ilişki oluyor ve benzetmiş oluyorsunuz. Ha işte bu yok. Bu durum yok. Dolayısıyla bu fetuşebbiha bir ne nere mufarrattır? Menfiye mufarrattır. Nefiye değil. Menfi olan ya'hudu yani. Ya'hudu haza bi hücceti zâke fetuşebbih. Anlaşıldı mı? Kema feale İmrül Kays. Değil mi? İmrül Kays yaptığı gibi. Yani İmrül Kays ne yapmıştı? Kulubat tayri ratbeni unnabe benzetmişti. Ve yabiseni kulubat tayri yabiseni de el haşeful baliye benzetmişti. Her bir ferdi öbür ferde benzetmişti. Ha işte bazen teşbih öyle olmuyor. Fertleri birbirine benzetmek değil, ya belki bir grubu bir gruba bireyler arasında teşbih düşünülmeksizin benzetiyorsunuz. Ve tuşebbehu, bakınız, ennel arabe te'huzu eşyâ la yutkenü şeyin yuşbehu ve tuşebbehu. Bu ve tuşebbehu yukadderu şebehu bihiye bağlıdır. Oraya atıftır. Yani ve tuşebbehu benzetilir. Ne benzetilir? Keyfiyetun. Bir vaziyet. Pozisyon. O keyfiyet hasiletun min mecmu'i eşya'a. Bir şeyin toplamından hasıl olan bir durumu ki o mecmua eşya kad tadammet. Ne yapmış?
Ne yapmış? Birbirlerinin yanında yer almış. Ve talasakat, birbirine yapışmış. Hatta öyle ki adet şeyen vahiden, tek bir şey olmuş gibi olmuş. Sümme şey bi uhra misliya ve tuşebbiha keyfiyetun hasiletun bi uhra misliya. Bi uhra o şey tuşebbihe taalluk ediyor. O onun gibi yine birbirlerine eklenip yapışmış mecmu bir eşya grubuna ne yapılmıştı? Benzetilmişti. Ke kavli Teala mesela, başka bir örnek ayeti kerimede verecek. Meselüllezîne hummilu't tevrâte thumme lem yahmiluha kemeselil himâri yahmilu esfâra. Burada bir şeyin mecmuu nedir? Ee, o ezberledikleri Tevrat'ın bilgisiyle istifade etmeyen, yararlanmayan, istifade edemeyen, yararlanamayan Yahudi alimlerin durumunu sırtında ağır ağır Efendimiz kitaplar, büyük büyük kitaplar taşıyan merkebin durumuna benzetilmiş. Bak burada tek tek diyelim ki Yahudi merkebe, kitap yüke benzetilmiş değil. Bu heyet, bu heyete benzetilmiştir. Dolayısıyla buna temsili mürekkep ediyoruz. Veya teşbih mürekkep diyoruz. Anlaşıldı mı? Fel muradu, bak açıklıyordu, teşbihu halil Yahudi. Yahudilerin vaziyetini benzetmek. Fi cehliha, cehaletinde, bima ma'ha minet tevrati, yanlarındaki Tevrat'la birlikte onun halini, yani o yandaki Tevrat'ta e, istifade, bunu söyleyecek zaten. O Yahudilerin halini e, beraberlerinde bulunan Tevrat'ı e, bilmemek vaziyetinde onların hali bir hal himari, merkebin durumuna benzetilir. Hangi konuda? Fi cehli bima yahmilu min esfaril hikmeti. O merkep taşıdığı o büyük hikmet kitapları, o büyük hikmet kitaplarından bir merkep nasıl yanlış bir şey anlamıyorsa, o demek ki o Yahudiler de ezberledikleri Tevrat'tan ne yapmıyorlar? Anlamıyorlar, istifade etmiyorlar.
Ve tesavül haleteyni indehu, ve onların yanında iki merkebin yanında, o indehu damiri himara gider. O merkebin yanında iki şey, iki vaziyette musavidir. Hangi iki vaziyet? Men hamli esfaril hikmeti, ister hikmet kitaplarını bu sırtında taşısın, ister bu hamli ma sivaha minel evkari, taş taşısın. Başka ağır yük taşısın. Yani merkebin sırtına, affedersiniz, buradaki moloz taşları alıp koysan da, yok en güzel hikmet kitaplarını alıp koysan da onun için aynıdır. Anlaşıldı mı? İşte o Yahudiler de öyledir. O Tevrat'ı ezberlemekle başka bir kitabı ezberlemek onun için aynıdır. La yeş'uru min zâlike illa bima yemurru bidiffeyhi minel keddi ve ta'abi. Merkep fark etmez bundan. Yani bu yükü taşımaktan. E, ne ne yapmaz? Yani bir şeyin farkında olmaz. İlla bima yemurru, ancak şunu ne yapar? E, fark eder. Ma yemurru bidiffeyhi, iki tarafından geçen. Yani iki yanı arasında geçen minel keddi ve ta'ab. Sadece bir yorgunluk, argınlık hisseder. Başka bir şey yok. Bunlar da öyledir. O Tevrat'ı ezberlemekle. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yani tabi zaten Kur'an-ı Azimüşşan'ın güzelliği ve özelliği öyledir. Yani birkaç şeye muhtemeldir. Müfessirin daha evvel zikrettiği iki birkaç tane ihtimal. O ihtimallerde de efendim istiare müfrede olarak mürekkep mümkündü. Bu şekilde istiare mürekkebe, şey istiare diyorum, temsil-i mürekkebe olarak da düşünmek mümkündür. Evet. Ve ke kavlihi, başka bir örnek daha. وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ فَأَصْبَحَ هَشِيمًا تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ وَكَانَ اللّٰهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مُقْتَدِرًا. Burada dünya hayatı efendime söyleyeyim neye benzetilmiş? Kemâ enzelnâhu mines-semâ. O semadan indirilen yağmur. Değil mi? Kemâ enzelnâhu fahtalata bihi nebâtul ardı. O suya, yani o yağmur, inen yağmura e, yer bitkisi karışır.
Sonra ne olur? فَأَصْبَحَ هَشِيمًا تَذْرُ الرِّيَاحُ. Rüzgarların önünde sürüklenen kuru bir ot haline gelir. İşte bu dünya hayatı önce canlılık, heyecan vesaire, zevk, lezzetle karışıktır. Ama sonra o hayat solar. Ondan sonra hastalıkların, o afetlerin önünde sürüklenip o hayat gider. Değil mi? İşte burada da bir vaziyet bir vaziyete benzetiliyor. Yoksa tek tek bir şey diğer bir şeye benzetilmiş olmuyor. Dolayısıyla bu da istiare nedir? Şey istiare diyorum yine. Bir temsili murekkebedir.
Teşbih.
Fel muradu bi qilletu bakai zehreti dünya fel muradu teşbihu. Teşbih kelimesi eksiktir. Var mı? Fel muradu teşbihu veya temsilu.
Kılleti bakalım.
Yani fel muradu teşbihu killeti bakai zehreti dünya. Dünya hayatının veya dünyanın genel, ama dünya hayatı, ayet dünya hayatı demiş. Dünya hayatının parlaklığının devamının azlığı. Zehret parlaklık. Baka nedir?
Kalıcılığı.
Kalıcılığı. Yani dünya hayatı parlaklığının kalıcılığının azlığı neye benzetilmiş? Ki killeti baka'il hudri, e, yeşil bitkilerin bakasının azlığına benzetilmesi. Fehuve teşbihu keyfiyetin bi keyfiyetin. Yani bir vaziyet, bir pozisyon diğer bir pozisyona benzetilmiştir. Dolayısıyla bu temsil murekkeptir. Feemma, ama böyle desen, en yurade teşbihul efrad bil efradi gayre manutin ba'duha bi ba'din ve musayyiretin şey'en vahiden gayre manutin ve musayyeratin şey'en vahiden fela. Ama şöyle desen, yani fertleri fertlere, yani hangi fert diyelim ki dünya hayatı bir fert, onun zevki bir fert, değil mi? O dünya hayatının zevki diyelim ki güzelliğe, dünya hayatı da bitkilere, bu şekilde o kılletül bekada efendimiz o çabuk solmaya, bunu fertler arasında teşbihin kast edildiğini söylersen ki gayri manutun ba'duha bi ba'dın, o fertler birbirlerine bu konuda bağlı olmaksızın ve musayyaratin şey'en vahiden, hepsini tek bir şey gibi yapmaksızın bireyler arasında teşbih ise Fela, o burada yoktur. Tamam mı? Yani nerede yoktur? Bu vadrib lehum mesel hayatı dünyada yoktur. Biz oraya da bakabiliriz, biraz bağlayabiliriz. Fe'emmemin orada ta yukarıda e, hani dedi enne enne temsileyne min cümle temsilat murekkebeti dun mufarrakati la yutekellefu li vahidin şey'in yukaddiru şebehu bihi. Ha. Ha? Fe'emma en yurada oraya bağlı orada düşünülebilir. Ayet daha zahir. Fekezalike bunun gibi değil mi arkadaşlar? Lemma vusife vuku'ul münafıkine fi dalaletihim. Münafıkların o sapıklıklarına düşmeleri anlatılınca, o bala sapıklığın içerisinde oldukları anlatılınca, ve ma habatu fiha minel hayreti ve dehşeti ve içerisinde bocaladıkları hayret, şaşkınlık da anlatılınca şubbihat, o zaman teşbih edildi. Ne teşbih edildi? Onların o hayret pozisyonu, bak bir şey değil. O pozisyonları. Pozisyonları neydi? O münafıklığın içerisinde, o nifak, şaşkınlığın içerisinde bocalayıp durmaları. O şübhet, bak onu da diyor. Şübhet hayratuhum ve şiddetül emri aleyhim, onların o e, hayretleri, şaşkınlıkları ve işin onlara zor gelişi neye benzetildi? Bima yukabidu men yukabidu okuyun bina imanım. Bima o şeye benzetiyorsunuz ki, o duruma benziyorsunuz ki yukabidu, yani yukabiduhu, o durumun sıkıntısını çeker. Arkadaşlar, kabeda, kasa, ana. Bu üç kelime sıkıntı çekme anlamındadır. Kabede yukabidu mukabedeten, kasa yukasi mukasaten, ana yuani muanaten. Üçü ne demekti? Sıkıntı çekmek. İşte e, neye benzetildi onların o şaşkınlıkları? Bima yukabiduhu, bima o sıkıntıya ki yukabiduhu, o sıkıntıyı çekiyor kim? Men, o kimse ki tafiet naruhu, ateşi sönen.
Ne zaman ateş sönüyor? Ba'de ikadiha fi zulmetil leyli. İkadiha, ikaziha değil. Ha, ba'de ikadiha. O ateşini gecenin karanlığında yaktıktan sonra tamam işte bak ben ateşime kavuştum, etrafım aydınlandı vesaire. Böyle yaptıktan sonra birden ateşi ne oluyor? Sönüyor. Ne oluyor? Şaşkınlık içerisinde kalıyor ve sıkıntı çekiyor. İşte münafıkların o sıkıntılı durumu buna benzetilir. Ve kezalike, bu birinci temsil. Meselüllezî istevkade nâran. İkinci temsil, yani ev kasayyibin, yani şubbiha men ahazetu semâ'u, semanın onu yakaladığı filleyletil muzlimeti, karanlık bir gecede, ma'a ra'din ve barkin ve havf mines savaki, ma'a ra'din gök gürleme ve barkın şimşek çakma ve havf mines savaki ve yıldırım düşmesinden korkma. Ha, bu adamın durumu, efendime söyleyeyim, e, münafıkların durumu böyle bir adamın durumuna da benzetildi. Yine nerede? O münafıkların içine düştüğü o sıkıntılı halleri bu sıkıntılı duruma benzetildi. Evet. Ve temsilü thani ebleğu, ikinci temsil. Yani ev kasayyibin mines semai daha beliğdir. Niye? Yani belagata daha uygundur. Çünkü e, biliyorsunuz temsil, teşbih, istiare için yapılır? Bir konuda zayıf olanı diğer bir konuda güçlü olana benzetmek. Dolayısıyla hangisi daha fazla o benzetmeyi güçlü ifade ediyorsa o teşbih, o temsil daha güçlü, daha belik kabul ediliyor. Daha belik kabul ediliyor. Burada da diyor ikincisi daha beliğdir. لأنه أدل على فرط الحيرة وشدة الأمر. Çünkü daha fazla işin e, şaşkınlıklarının fazlalığına ve işinin zor olduğuna, münafıkların işlerinin zor olduğuna daha fazla delalet ediyor. وَلِذَا أُخِّرَ ve bunun içinde bu daha fazla delalet ettiği için tehir edildi. Yani وَهُمْ يَتَدَرَّجُونَ فِي مِثْلِ هَذَا مِنَ الْأَهْوَنِ اِلَى الْأَغْلَى. Araplar da bu gibi yerlerde te sanatı terakki yapıyorlar. Buna belagat, şey bediyada sanatı terakki diyoruz. Ne? Yani azdan çoğa, zayıftan güçlüye.
Ehven yani daha hafiften ilel ağlab daha kalın olana tederrü böyle hareket ediyorlar. Buna sanat terakki diyoruz. Dolayısıyla bu açıdan e, ne yapıldı? Önce teşbih vaziyeti, onların münafıkların o şaşkınlıkları e, ateş yakana benzetildi. Sonra daha güçlü bir örnek, bir teşbih yaparak o diğer adamın durumuna benzetildi. Evet. Peki arkadaşlar, burada dursak caiz olur mu? Ve atafa caizdir. Burada dur. Çünkü bunu konu hepsi görmediğiniz konular. Değil mi?
Hiç.
Süleyman, şöyle yanaşsanız.
Evet, evet biraz Süleyman kullanıcı yanaş.
Şöyle devam.